Bu Lamborghini radardan kaçabilir mi? Bu tüm zamanların en pahalı ve en nadir Lamborghini'si. Lamborghini'nin ellinci yıl dönümü onuruna tasarımcı Walter De Silva yüz on yedi milyon dolar değerinde çılgın ve eşi benzeri olmayan bir Lamborghini Egoista yarattı ve bu araçtan sadece bir adet üretildi. Tasarımı özellikle Apache helikopterinden esinlenerek hazırlandı ve görüntüsü adeta bir savaş makinesi. Egoista'nın kokpiti bir savaş pilotunun kapsülünü andırıyor. Sürücü adeta bir jet pilotu gibi üstten araca yerleşiyor ve dışarı çıkarken kokpit camı yukarı doğru açılıyor. Araç beş nokta iki litrelik V on motorla donatılmış ve altı yüz beygir güç üretiyor. Sıfırdan yüze üç saniyede çıkıyor ve maksimum hızı üç yüz yirmi beş kilometre saat. Ama en çılgın detay şu ki Egoista'nın gövdesinde karbon fiber ve alüminyum alaşımlar kullanılmış. Üstelik bazı bölümleri anti-radar malzeme ile kaplanmış durumda. İşte tam bu noktada akıllara çılgın bir soru geliyor. Egoista hız sınırını aşarsa yol üzerindeki radarlar bu süper otomobili gerçekten tespit edebilir mi?